Diyaframı 2.8'e kadar açılabildiği için astrofotoğraf, akşam şehir çekimlerini, mimari çekimleri ya da emlak çekimlerini de dahil edebilirsiniz. Konser veya etkinlik alanındaysanız ve alan çok genişse böyle gördüğünüz gibi 16 mm sabit lens bence çok iyi bir karar olur. Şimdi 16 mm lensimizle burada farklı perspektiflerde birkaç tane fotoğraf çekelim isterseniz. Bakalım neler çıkacak. Gayet güzel motifler var çünkü.